Dahil.
Çocukluğumla ilgili hatırlayamadığım şeyler var. Kim yaptı bunu?
Kadir denklemin dışında.
Kim o zaman ya?
Kadir'in ortağı mı?
Ortağı. Benim kan düşmanım. Zaman yok. Nisan nerede?
Abi!
Tek soru tek cevap.
Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Videomuza başlamadan önce sizden ricam kanalımıza abone olup videomuzu beğenmenizi rica ediyorum. Evet arkadaşlar, Eşref Rüya yeni bölümün ikinci fragmanını sizinle paylaşmaya başladık. Evet, çarşamba günü bizimle beraber olacak Eşref Rüya, özlemle beklediğimiz bir dizi, bir bölüm olduğunu açıkça belirtmek isterim arkadaşlar. Özledik mi? Özledik. Araya baya mesafe girdi. Haliyle özledik. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmanızı rica ediyorum. Hoşçakalın.